Bu dini ifsat mı etmiştir? Yöneticilerden, kötü alimlerden ve kötü abidlerden başkası. Ve hel efsede dine illel muluku ve ahbaru su'in ve ruhbanuha. Yani bu dini ifsad eden, bu dini bozan üç taife vardır. Biri kötü yöneticiler, biri kötü alimler, biri de kötü abidler. Yöneticiler Allah'ın kitabıyla hükmetmeyerek ya da Allah'ın kitabıyla hükmetse bile insanlara zulmederek bu dini ifsad etti. Bugün de böyle kardeşler, düşünün. Şu insanları şirk bataklıklarına batıranlar yöneticilerden gayrısı mı? Yöneticilerden başkası mı? Allah'ın hükümlerini iptal ederek, yerine kokuşmuş batının iğrenç kanunlarını getirerek bu insanların pak akidelerini bozdular. İnsanları şirke düşürdüler. Bunu yöneticiler yaptı. Dolayısıyla dinimizi ifsad ettiler. Kötü alimler gerek sünnet inkar ederek, gerek Allah'ın dinini olduğu gibi anlatmayarak insanları bozdular, ifsad ettiler. Vallahi bugün cami imamları çıksalar insanlara Allah'ın dininden bazı hakikatleri anlatsalar şu insanlar biraz aklederler ya. Bakın, hakkı tamamıyla anlatsınlar demiyorum. Azıcık bir şey hak namına, hakikat namına bir şeyler söyleseler vallahi insanlar akledecek. Ama bu azıcık hakikati bile insanlara söylemiyorlar ya. Dolayısıyla bu dini kötü hocalar ifsad ediyor. Belamlar ifsad ediyor. Bir de üçüncü sınıf kötü abidler. Kötü abidler yani çok ibadet ehli olup ama maalesef dinimizi ifsad edenler. İşte bugün sofileri düşünün kardeşler. Sümükü şerifle, kabir azabından koruduğunu iddia ettikleri kefenlerle insanların dinden soğumalarını sağlıyorlar. Bugün insanları ateist yapan en etkin taife sofilerdir. Sofilerin anlattığı saçma sapan dinden dolayı insanlar Allah'ın dininden soğuyor. Allah'tan soğuyorlar. İbn-i Mübarek diyor ki işte bu dini üç taife ifsad etmiştir. Kötü yöneticiler, kötü alimler, bir de kötü abidler yani kötü sofiler. Bunlar bu dini ifsad etmişlerdir.